Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere JavaScript dersimizde getAttribute özelliğimizden bahsedeceğim. Bu özelliğimiz ne işimize yarıyor? Elimizdeki bir etiketin öz niteliğinin içeriğini almamıza yarıyor. Yani value ile aynı işi yapıyor ama ufak farkları mevcut. Editörümüzü açıyorum. HTML tarafına bir tane paragraf etiketi oluşturdum ve böyle güzel bir Hazreti Mevlana'dan bir yazı ekledim. Şöyle yazımız şöyle gözüküyor. Bunun üzerinde işlem yapacağım. Bunun için bir tane JavaScript tarafına geçiyorum ve bir değişken oluşturuyorum. Değişkenin ismini de al yapıyorum. Yani içeriye almak istediği için böyle bir isim verdim. Document.querySelector ile paragraf etiketimize şu şekilde erişiyorum. Bu satırda da yapabilirim ama ben biraz konuyu daha iyi anlamak için biraz farklı uzatacağım bu işi. Bir tane daha değişken oluşturuyorum. Değişkenimizin ismini de yaz yaptım. Yazmasını istediğim şey ne? Al değişkenimin getAttribute özelliğini kullanarak buradaki fark şu: almak istediğiniz özelliğin, yani öz niteliğin ismini yazmanız gerekiyor. Şu an benim etiketimin herhangi bir öz niteliği yok. Bir tane şöyle ekleyelim. Title'ımız ne olsun? Hazreti Mevlana'ya eklemek istiyorum. Direkt şuradakini alayım. Konuyu uzatmadan şuraya ekleyelim. Bir tane title'ımız var. Bir tane ID'miz oldu. ID'miz de güzel sözler olsun. Bu şekilde bir ID'miz oldu. Tabi bu şekilde değil. Birleştirmemiz gerekiyor. Şöyle yapmam lazım. Bir de class eklemek istiyorum. Class'ımız da ne olsun? Mesnevi olsun. Hazreti Mevlana'nın en büyük eserlerinden bir tanesi Mesnevi olsun. Üzerine gelince gördüğünüz gibi title'ımız çalışıyor ve ben bu title'ı ekrana yazdırmak istiyorum. Bunun için tırnakların arasına almak istediğim öz niteliğin ismini yazmam gerekiyor. Ben title istiyorum. Artık title ekrana yazdırabilirim. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Document.write metodumuzu kullanarak yaz değişkenimizi ekrana yazdırırsam şöyle bir sonuç çıkıyor. Gördüğünüz gibi yazımız geldi. Tabii öncesinde şurayı bir boşaltalım. İçinde herhangi bir şey yazmasın. Gördüğünüz gibi null, yani boş yazıyor. Şuraya gelip title'ı seçersem gördüğünüz gibi Hazreti Mevlana yazıyor. Üzerine geldiğim zaman da title'ımız bu şekilde görünüyor. Değiştirmek istiyorum. Diyorum ki bana ID getir diyorum. Gördüğünüz gibi güzel sözler diyor. Son olarak da class'ı alırsak bu sefer şu şekilde class'ı da alırsak gördüğünüz gibi Mesnevi yazıyor. F12 tuşuna basarak da burada öz niteliklerimizi kontrol edebiliriz. Burada 3 tane öz niteliğimiz mevcut.
Bunun value'dan farkı şu arkadaşlar. Hani bu şekilde value da alabilirsiniz. Value'yu nasıl alıyorduk onu da tekrardan gösterelim. Attribute özelliğimizi kullanıyoruz. Burada bize bir dizi döndürdüğü için ben üçüncü öz niteliği almam gerekiyor. Noktadıktan sonra value yazıyoruz şu şekilde. Yani üçüncü ID'li öz niteliği alıyorum. Gördüğünüz gibi Mesnevi diyor. Mesnevi neydi? Class'tı. Şuradaki numarayı değiştirirsem, mesela 1 yaparsam gördüğünüz gibi yazımız tekrardan değişti. Title almış olduk. Index numarası üzerinden gidiyorduk value kullanırken. Get attribute ise aldığımız şey direkt öz niteliğin ismini yazıyoruz. Yani bu şekilde öz niteliğin ismini yazarak da gördüğünüz gibi bu şekilde alıyoruz. Bu biraz daha kullanışlı. W3School adresinde de örnekleri ve açıklaması mevcut. Bu şekilde bakabilirsiniz. Şöyle kendini dene bölümünde şurada içeriğini görebilirsiniz. Kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Burada da açıklamaları mevcut. Bunları görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ya istediğiniz bütün öz niteliği alabiliyorsunuz. Link etiketlerimizin hedef özelliğini veya da butonların on click özelliğini de alabilirsiniz. Yani içeriğini alabiliyorsunuz. Şöyle deneyecek olursak gördüğünüz gibi my function yazıyor. Yani içerisindeki fonksiyonun ismi yazıyor. Şuradaki yazımız karşımıza çıktı. Kullanımı bu şekilde. Bunları incelememizde fayda var. Bütün tarayıcılarda destekliyor. Bu dersimizin konusu bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.